Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir birimse köşeye olan uzaklığı iki birim. G F'de A olduğu için A F'de A olur. C ile G'yi birleştirirsem B D kenarortay olduğundan A D D C'ye eşit. A F de F G'ye eşit olduğu için D F C G'ye paralel ve D F orta tabandır. Bu durumda C G on santimetre olur. A B C üçgeninde açıortayın aynı zamanda kenarortay olduğunu görüyoruz. Ne zaman açıortay kenarortaydır? A B C üçgeni ikizkenar üçgen ve kenarortay aynı zamanda yükseklik olur. G'nin B'ye olan uzaklığı on iki ise D'ye olan uzaklığı altı. D G C dik üçgeni altı sekiz on üçgeni, D A da yine sekiz santim ve A C uzunluğu on altı santim olarak elde edilmiş olur. E'nin A B D üçgeninin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. Ağırlık merkezini köşeleri ile birleştirdiğimde oluşan üçgenlerin alanları birbirine eşit. B D, A B D, A B C üçgeninin kenarortayı olduğundan A D D C'ye eşit. Tabanlar eşitse alanlar da eşit olduğu için burası üç S. A B C'nin alanı ne oldu? altı S. otuz altı ise buradan S altı. Bizden istenen taralı bölgenin alanı altı santimetre karedir. Soruda A B'nin de altı santim olduğunu bize söylüyor. Dolayısıyla üçgenimiz nedir? İkizkenar dik üçgendir. A G'yi uzattığımızda kenarortay olduğundan üç üç olarak kenarı böler. A B uzunluğunu iki eşit parçaya böldüğümde, çünkü C D kenarortay olduğu için burası da üç olarak bulunur. A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olması sebebiyle A K ile C D, yani eşit kenarlara ait kenarortaylar da birbirine eşittir. Yani D G aynı zamanda G K'ya eşit. Buraya X dersem burası da X. A G uzunluğu da ne olacaktır? iki X olacaktır.
üç x Pisagor'dan dik kenarlar üç ve altı olduğu için üç kök beş, x karekök beş olur. Zaten üç x'i aradığımız için üç x yine nedir? üç kök beştir. Y C'yi uzatıyorum. Buraya D noktası dersem C D nedir? Kenarortaydır ağırlık merkezinden geçtiğinden dolayı aynı zamanda B G G D'ye diktir. G C on olduğuna göre G D yarısı beş ve ortaya çıkan dik üçgen beş on iki on üç üçgeni olur. C D kenarortay olduğu için aynı zamanda D A da on üçtür. Bu durumda A B uzunluğu yirmi altı santimdir. F ve E kenarların orta noktaları olduğundan F E B C'ye paralel. B E kenarortay, A D de kenarortay çünkü D de orta nokta. Dolayısıyla L ağırlık merkezidir. Burada üç, bir, iki oranından söz edebilirim. Taralı alana S dersem burası üç S, burası da iki S. Yani toplam altı S. B D D C eşit olduğundan A D C üçgeninin alanı altı S, yani A B C'nin alanı on iki S olur. Taralı alanda S olduğundan sadeleştirdiğim zaman oran bir bölü on ikidir. B ve G'yi uzatıyorum. G A B C üçgeninin ağırlık merkezi olduğundan B E E A'ya eşit. A B G de bir üçgen. B K bu üçgene ait kenarortay, G E bu üçgene ait kenarortay olduğundan F noktası A B G üçgeninin ağırlık merkezi. Kenara olan uzaklık bir birimse köşeye olan uzaklık iki birim olur. G noktası aynı zamanda A B C üçgeninin ağırlık merkezi olduğundan E G üç x ise G C altı x, F C uzunluğu yani sekiz x'i on iki olarak vermiş. O halde her iki tarafı sekize bölersem x on iki bölü sekiz, dörde böldüm üç, dörde böldüm iki, üç bölü iki olarak bulunur. G ağırlık merkezi olduğuna göre A E E C'ye eşit. A F F B'ye eşit. G ile birleştirdiğimde A D kenarortay. F E dört ise F E orta taban olduğundan B C sekiz. Burası da dik olduğundan ve B D D C eşit olduğundan süper üçlüden dört dört ne olur? Burası da dört olur. Bu durumda A G uzunluğu sekiz. İkizkenar üçgende kenarortay aynı zamanda yükseklik olduğundan B C tabanına ait yükseklik on iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki de kırk sekiz santimetre karedir. A B uzunluğuna x dersem çevre yirmi bir olduğundan A C on iki eksi x olarak bulunur. B D D C eşit olduğundan A D kenarortay. Kenarortay uzun kenar tarafında olduğundan dolayı on iki eksi x x'ten büyük. Formülümüz on iki eksi x'in karesi eksi x kare eşittir iki çarpı dokuz çarpı ikidir. Yani b kare eksi c kare eşittir iki a x formülünü uyguladım. Buradan x uzunluğu dört buçuk santim olarak elde edilmiş olur. A B C dik üçgen, kenarortay yükseklik olduğundan ikizkenar üçgen, yani ikizkenar dik üçgen oluyor. B C uzunluğu üç kök ikinin kök iki katı altı. Kenarortay olduğu için buraları üç. Kenarortay uzunluğu yine süper üçlüden üç olduğundan bire iki oranı var. G H uzunluğu da bir santim. Burada tekrar üç yüz on iki kuralı karşımıza çıktı. Yani A F üç x ise F G x, burası da iki x. F G bir yani x bir olduğuna göre A F bu durumda nedir? üç santimdir. G ağırlık merkezi. G F'ye x dersem A G iki x. B D F E'ye paralel olduğundan burada ikiye üç oranı var. Benzerlik oranı iki bölü üç eşittir G D'nin altıya oranından G D uzunluğu dört, B G uzunluğu da bunun iki katı sekiz olarak bulunur. A E kenarortay yani B E uzunluğu üç, A B C dik üçgen ve hipotenüse ait kenarortay söz konusu olduğundan süper üçlü oluşur. Yani A E uzunluğu da üç santimdir. Kenarortay uzunluğunu biliyorsak üçe böleriz. Kısa parçayı buluruz. Bunun iki katı da uzun parça olur.
Burada da yine bire iki oranı olduğundan aynı zamanda karşımıza ne çıkıyor? Öklit çıkıyor. H kare dört. iki x de x'in çarpımı. Buradan x kare eşittir ikiden x karekök iki ve G D uzunluğu karekök ikidir.